Merhaba arkadaşlar. Bugün size parabolden soru tipi yapacağız. Umarım sizler için de faydalı olacaktır. Kendiniz de denediniz. Ben de başlıyorum. Şimdi bu parabol eksi 3, 5 aralığında alabileceği en büyük ve en küçük değerler bu kümededir. Yani şunu demek istiyor. Ya f eksi 3 büyük olacak, f5 küçük olacak ya da tam tersi olacak. Peki b bölü a değeri hangisi olamaz? B bölü a dedim, aklınızda hemen tepe noktası geçmesi lazım. Çünkü eksi b bölü 2a'dan geliyor ya. Yani biz bu soruda tepe noktasını yorumlayabilirsek b bölü a'yı da yorumlayabileceğiz. İki tane senaryo var arkadaşlar. Biri büyük, biri küçük olacak ya. Tam zıttı da olabilir. Ben ikisini de şöyle rahat rahat göstermek istiyorum. Birincisinde eksi 3'ün bize en büyük değeri verdiğini varsayalım. Yani şöyle f eksi 3 yapsın. Parabolde bu aralıktaki en büyük değerini burada alıyor. 5 de en küçük değeri veriyor olsun. Onu da şöyle gösterelim. F5 diyelim. Parabol buradan da geçecek. Kolları ya yukarı bakacak ya aşağı bakacak. Bilmediğim için iki senaryoyu da şöyle sembolik göstermek istiyorum. Ya kolları aşağı bakıyor ya da yukarı bakıyor. Peki. Diğerini de çizeyim. Ondan sonra tüm yorumlamaları direkt göstermek istiyorum. Eksi 3'te en küçük değerini alıyor olsun. F eksi 3'ümüz burası. 5'te de en büyük değerini alıyor olsun. Bu grafikte zaten çok bir işlem yapmayacağım. Birazdan sebebini anlayacaksınız. Ya kolları aşağı bakıyordur ya da yukarı bakıyordur. O zaman şöyle bir parabol olabilir ya da şöyle bir paraboldür. Çizebileceklerimizi çizdik. Şimdi yorumlama zamanı. Önce şu kolları aşağı bakan durumdan başlayacağım arkadaşlar. Eğer böyle olsaydı bakın tepe noktamızı biz eksi 3'te yakalayıp parabolümüzü şöyle devam ettiriyor olabilirdik. Ya da belki tepe noktası biraz daha ilerlerde geliyor olabilirdi. Yapabileceğimiz yorum o zaman şu. Bu senaryoya göre tepe noktası eksi 3 ya da eksi 3'ten küçük bir değer gelmeli. O yüzden şöyle yazıyorum. R dediğimizde neydi? Eksi b bölü 2a'ydı. Bunun eksi 3'ten daha küçük eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla b bölü a büyük eşittir 6 diye bir sonuç buluyoruz. Buna göre 17 bölü 2 ile 7 olabilir. Bu değerleri alabiliyor. Buradan yapabileceklerimiz bitti. Şıklara göre bitti yani. Ben ikinci senaryoya geçiyorum. Eğer kolları yukarı bakıyor olsaydı bu durumda arkadaşlar tepe noktası 5'te gelirdi ve yani gelebilirdi. Şöyle devam edebilirdi. Ya da 5'ten sonra ileride bir yerlerde de geliyor olabilirdi. Kısaca tepe noktamız 5 ya da 5'ten büyük bir değer olabilir. R büyük eşittir 5 diyorum. Eksi b bölü 2a büyük eşittir 5. O zaman bitirirsek b bölü a ifadesi küçük eşittir eksi 10. Buna göre Edirne'yi de alabiliriz. Denizli'yi de alabiliriz. Yani cevap daha ikinci şekle bakmadan çıkmış gibi gözüküyor ama ikinciyi de yapsaydınız arkadaşlar, mesela şu senaryoyu inceleseydiniz tepe noktanız şuradaki eksi 3'te gelmiş olabilirdi. Kolları yukarı bakan parabol. Ya da eksi 3'ten daha ileride bir yerlerde şöyle gelmiş de olabilirdi. Dolayısıyla siz buradan derdiniz ki R küçük eşittir eksi 3'e aynı yorum olacaktı. Şunu yapsaydınız da buradan da R büyük eşittir 5 diyecektiniz. Bir şey değişmeyecekti. O yüzden sorumuzun cevabı C deyip bitirebiliyoruz.